Bir zamanlar iki çocuğu ve üvey anneleri olan bir oduncu vardı. Çocuğun adı Hansel ve kızın adı Gretel'di. O kadar kötü yaşadılar ki bazen yiyecek bir şey bile yoktu. Sonra bir akşam, çocukları nasıl daha fazla besleyeceğini düşünerek yatakta yattı. Karısı ona ormanda çocuk sahibi olmasını, ateş yakmasını, her birine birer parça ekmek vermesini ve onları orada bırakmasını tavsiye etti. Dördü de açlıktan ölmedi. Ancak oduncu aynı fikirde değildi. O zamana kadar karısı onu nihayet kabul ettiğine ikna etti. Çocuklar da açlık nedeniyle uyuyamadılar ve üvey annelerinin babalarına söylediği her şeyi duydular. Ve ebeveynler uyuyakaldığında Hansel gizlice evden dışarı çıktı. Ay pırıl pırıl parlıyordu ve beyaz taşlar bozuk para gibi parlıyordu. Hansel sığabileceği kadar çoğunu cebe attı. Sonra eve döndü ve çocuklar yatağa gitti. Sabah üvey anne çocuklara geldi, her birine bir parça ekmek verdi ve hepsi birlikte ormana gitti. Yolda Hansel beyaz taşları tek tek attı. Açıklığa vardıklarında babam ateş yakmaya başladı. Çocuklara ateşin yanına oturmalarını ve ateşin dışarı çıkmamasını emrederken, kendileri ve üvey anneleri daha fazla yakacak odun almaya giderdi. Oturdular, oturdular, yoruldular ve derin uykuya daldılar. Çocuklar uyandığında her yerde karanlık bir geceydi. Ve gökyüzünde bir ay dolunca, Hansel kız kardeşini elinden tuttu ve yeni madeni paralar gibi parıldayan çakılların arasından yolu arayarak onlara yolu gösterdi. Bütün gece yürüdüler ve şafak vakti babalarının evine geldiler. Bir süre geçti. Ve çocuklar bir gece üvey annenin çocuklardan kurtulmak için babalarına nasıl yalvarmaya başladığını bir kez daha duydular. Reddetti, ancak karısı onu dinlemek istemedi, küfretti ve ona her türlü sitemi dile getirdi. Ebeveynler uyuyakaldığında, Hansel geçen seferki gibi taş toplamak istedi, ancak üvey anne kapıyı kilitledi ve çocuk evden çıkamadı. Sabahın erken saatlerinde çocuklara her birine bir parça ekmek verildi, hatta bir öncekinden daha az. Ormana giderken Hansel parçasını cebine attı ve kırıntıları yere fırlattı. Üvey anne onları ormanın daha da derinlerine götürdü. Yine büyük bir ateş yakıldı ve baba çocuklara onlar ve üvey anneleri biraz daha odun keserken ateşi izlemelerini emretti. Öğle yemeği vakti geldiğinde Gretel, ekmeğini Hansel ile paylaştı. Ve uykuya daldılar. Karanlık gece çöktüğünde uyandık. Ve sonra bir ay geldi ve yolda bir araya geldiler, ancak tek bir kırıntı bulamadılar çünkü ormanda çırpınan binlerce kuş uzun zamandır bu kırıntıları yiyordu.
Böylece çocuklar çok uzun süre yürüdüler ama ormandan çıkamadılar. Aniden yol onları kulübeye götürdü. Yaklaşan çocuklar evin tamamının ekmek ve bisküviden yapıldığını, pencerelerin saf şekerden yapıldığını gördüler. Hansel uzanıp çatının bir parçasını kırdı. Bu sırada Gretel pencereye gidip pencereleri kemirmeye başladı. Sonra kulübedeki kapı ardına kadar açıldı ve yaşlı kadın koltuk değneğine yaslanarak dışarı çıktı. Hansel ve Gretel o kadar korktular ki ellerinden tidbitlerini bile düşürdüler. Ve yaşlı kadın nazikti ve onları kulübesine davet etti. Masanın üzerinde zaten bol miktarda yiyecek vardı: süt, kurabiye, elma ve fındık. Yemekten sonra yaşlı kadın çocuklar için iki temiz yatak yaptı ve Hansel ve kız kardeşi cennette olduklarını sandılar. Ama yaşlı kadın sadece şefkatli gibi davrandı. Ama aslında o, çocukları cezbetmek için ekmek kulübesini bu amaçla inşa eden şeytani bir cadıydı. Sabah erkenden çocuklar uyurken Hansel'i alıp küçük bir kafese koydu. Ve kız kardeşine kötü cadının ondan istediği her şeyi yapmasını emretti. Yaşlı kadın çocuğu daha sonra yemek için şişmanlatmaya karar verdi. Böylece Gretel, Hansel için en lezzetli yemeği pişirmeye başladı ve kendisi artıklardan başka bir şey almadı. Bir süre geçti ve çocuk şişmanlamadı. Sonra yaşlı kadın daha fazla beklemek istemedi ve Hansel'i pişirip yemeye karar verdi. Gretel'e ocağı yakmasını ve su sürmesini emretti. Soba ısındığında yaşlı kadın ona sobaya tırmanmasını ve yeterince sıcak olup olmadığına bakmasını emretti. Bu yüzden kızı ateşe atıp pişirmek istedi. Ama Gretel aklında ne olduğunu biliyordu. Oraya nasıl gireceğini bilmediğini söyledi ve cadının kendini göstermesini istedi. Yaşlı kadın sinirlendi ve fırına girdi. Sonra Gretel onu itti ve cadıdan kepenkleri kapattı. Vay canına, o zaman yaşlı kadın ne kadar korkunç bir şekilde uludu. Bu arada Gretel, Hansel'e koştu ve kafesi açtı. Kardeşlerini serbest bıraktıktan sonra, her köşesinde inci kutuları ve değerli taşlarla dolu cadı odasına gittiler, ceplerini onlarla doldurup eve gittiler. Birkaç gün boyunca çocuklar geri dönüş yolunu arıyorlardı. Orman giderek daha tanıdık geldi ve sonunda babalarının evini uzaktan gördüler. Çocuklarını canlı gördüğüne ne kadar sevinmişti. Hansel ve Gretel, cadıdan aldıkları tüm inci ve mücevherleri yere döktüler. Yemek hakkında düşünmeye gerek yoktu. Ve yaşamaya, yaşamaya ve sevinmeye başladılar. Ve baba kötü üvey anneyi evden kovdu.
Bir zamanlar hoş bir küçük kız varmış. Onu sadece gören herkese tatlı davrandı. Ama sevgili torununa ne vereceğini bile bilmeyen büyükannesi için en güzel ve en değerlisiydi. Bir keresinde ona kırmızı kadife bir şapka verdi. Ve bu şapka onun için çok uygun olduğu ve başka bir şey giymek istemediği için ona kırmızı başlıklı kız demeye başladılar. Bir keresinde annesi, büyükannesine bir parça pasta ve bir şişe şarap götürmek istedi. Hem hasta hem de zayıf olduğunu söylüyorlar, bu onun için iyi olacak. Annesine yoldan kaçmamasını emretti. Aksi takdirde düşüp şişeyi kıracak ve sonra büyükannesi hiçbir şey alamayacaktı. Ve büyükannesine geldiğinde, ona merhaba demeyi unutmasın diye. Kırmızı başlıklı kız itaat etti, hediyeleri aldı ve yola çıktı. Ve büyükannem zaten ormanın arkasında, köyden yarım saatlik yürüyüş mesafesinde yaşıyordu. Ve kırmızı başlıklı kız ormana girer girmez bir kurtla karşılaştı. Ancak kız, onun ne tür bir vahşi canavar olduğunu bilmiyordu ve ondan hiç de korkmuyordu. Kibarca selamladı. Kurt da çok terbiyeli davrandı. Bu yüzden kırmızı başlıklı kız kurda sevgili büyükannesine hediyeler getirdiğini söyledi. Ve büyükannesinin evine nasıl gideceğini söylerken, kurt kendi kendine sadece yaşlı kadını değil, güzel bir kızı da nasıl yiyebileceğini düşündü. Ve sonra kurt kırmızı başlıklı kıza güzel çiçeklerle dolu kocaman bir çayır göstermeyi düşündü. Kırmızı başlıklı kız, birçok harika çiçeğe bakarken, büyükannesine taze bir çiçek demeti getirmenin iyi olacağını düşündü, çünkü bu onu da memnun ederdi. Evet, yoldan kenara kaçtı ve çiçek toplamaya başladı. Bir diğerinin onu çağırdığı gibi, bir çiçekten biraz koparsa, daha da iyi olur ve peşinden koşar. Ve böylece ormanın derinliklerine doğru gittikçe ilerledi. Ve kurt doğruca büyükannesinin evine koştu ve kapıyı çaldı. Büyükanne orada kimin olduğunu sordu. Ve kurt, turtayı ve şarabı getirenin kırmızı başlıklı kız olduğunu ince bir sesle yanıtladı. Yaşlı kadın inandı ve mandala basıp içeri girmesini emretti. Kurt mandala bastı, kapı uçtu ve büyükannesinin kulübesine koştu. Büyükannemin yatağına koştum ve hemen yuttum. Sonra büyükannesinin elbisesiyle şapkasını başına geçirdi, yatağa gitti ve bekledi. Bu arada kırmızı başlıklı kız koşup çiçeklerin peşinden koştu ve taşıyabildiği kadarını aldığında büyükannesini tekrar hatırladı ve evine gitti. Kapının ardına kadar açık olmasına çok şaşırdı ve odaya girdiğinde büyükannesine seslendi.
Cevap gelmedi. Torun yatağa geldi ve gördü, büyükanne yalan söylüyordu ve şapkasını burnunun üstüne çekmişti ve çok tuhaf görünüyordu. Kırmızı başlıklı kız şaşkınlıkla büyükannesinin neden bu kadar büyük kulakları olduğunu sordu. Ve kurt bir büyükannenin sesiyle cevap verdi, daha iyi duymak için. Sonra kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin neden bu kadar büyük gözleri olduğunu sordu. Seni daha iyi görmek için, kurt cevapladı. Ve kollar o kadar büyük ki kavraması daha kolay. Kırmızı başlıklı kız, kurdun ağzını görünce ve sadece büyükannesinin neden bu kadar büyük bir ağzı olduğunu sorduğunda, kurt onu atladı ve çığlık attı, böylece seni yiyebilirim. Ve nasıl da battaniyenin altından atlayıp zavallı kızı yuttu. Bu şekilde yeterince içen kurt tekrar yatağa girdi, uyuyakaldı ve elinden geldiğince horlamaya başladı. O sırada bir avcı büyükannesinin evinin önünden geçiyordu. Horlama işitti ve horladığı yaşlı kadına bir şey olup olmadığını merak etti. Eve girdi, yatağa gitti ve kurdun orada uyuduğunu gördü. Ve bu kötü adamı uzun süredir avlıyor. Onu bir silahla öldürmek istedi ama aklına kurt, belki de büyükannesini yuttu ve onun hala kurtarılabileceğini anladı. Bu nedenle ateş etmedi, ancak kurdunun ağzını genişçe açtı ve orada kırmızı bir bere parladı gördü. Bir kız ağzından fırladı ve büyükannesinin hala orada olduğunu söyledi. Avcı kurdunun ağzını daha da genişletti ve yaşlı büyükanne bir şekilde Red Riding Hood'un arkasından çıktı. Sevindiler, avcıya sarılıp teşekkür etmeye başladılar. Kurnaz bir kurda ders vermeye karar verdiler. Bir an önce büyük taşlar çıkardılar, kurdun ağzına ve karnına tıktılar ve onu avluya taşıdılar. Kurt uyandığında avcıyı gördü ve kaçmak üzereydi. Ancak taşların yükünü kaldıramadı ve yere düştü. Kurt ayağa kalkıp ağır karnını zorlukla karanlık ormana sürüklerken, bu üçünü de memnun etti. Onu bir daha hiç görmediler. Kurnaz kurda böyle bir ders verdiler ve kırmızı başlıklı kız, annesinin emirlerine bir daha asla itaatsizlik etmeyeceğine karar verdi.